bin yedi yüz yetmiş altı yılında İskoçya'da doğan Gregor, asker kökenli bir geçmişe sahip. Soğukkanlılığı, kendine güveni ve insanları etkileyebilme yeteneği muhtemelen askerlik yıllarında şekillenmiş. Gregor, sıradan bir askeri kariyerle yetinmek yerine insanları dolandırmaya karar veriyor. McGregor, gerçekleri biraz eğip bükme konusunda usta biriymiş. Kendi askeri başarılarını süsleyip durur. Kimse de bu başarıları ve anlattıklarını sorgulamazmış. Çünkü o dönemde insanların bu tür kahramanlık hikayelerine inanma eğilimi oldukça yüksekmiş. Gregor MacGregor'ın adını dolandırıcılık konusunda tarihe kazıyan şey ise hayali bir ülke yaratması olmuş. Poyais adında bir ülke yaratan Gregor, Honduras'ın doğusunda olduğunu iddia ettiği bu hayali ülkeyi öyle bir anlatmış ki duyan herkes buraya hemen yerleşmeliyim, hayatım kurtulur diye düşünmeye başlıyor. Gregor, çevresindeki insanlara hayali ülkesi Poyais'in yemyeşil ormanlarla kaplı, altın rezervleriyle dolu bir cennet olduğunu söylüyordu. Gregor'un anlattığına göre Poyais, tarım için mükemmel topraklara, Avrupalıların rahatlıkla uyum sağlayabileceği bir iklime ve çalışmaya aç yerlilere sahipti. Tabii bu yerliler de onun uydurmasıydı ama kim sorgulasın? Hatta işi bir adım öteye götürüp Poyais'in kralı olduğunu ve buranın tüm haklarının kendisine ait olduğunu iddia etti. McGregor işi sadece sözde bırakmadı. Poyais'in anayasasını, haritasını, ekonomik planlarını içeren belgeler hazırladı. İngiltere'de broşürler dağıttı, gazetelere ilanlar verdi ve Poyais'in ne kadar mükemmel bir yer olduğunu anlattı. İnsanlar sırf bu ülkeye yatırım yapabilmek için Gregor'a büyük paralar ödediler. Öyle ki birçok kişi Poyais tahvili satın aldı. Hatta bazıları oraya yerleşmek için İngiltere'deki hayatını ve işlerini bırakacak kadar ileri gitti. İnsanlar altın madenleriyle dolu bir cennet fikrine öyle bir kapıldılar ki Poyais'i sorgulama zahmetine bile girmediler. İşin trajikomik kısmı şu ki, Gregor, Poyais'e yerleşmek isteyen bazı insanları gemilerle o bölgeye gönderdi. Tabii insanlar oraya vardıklarında kendilerini yemyeşil ormanlar yerine bataklıkta buldular: hastalıklar, açlık ve sefalet. Onları karşılayan şey Gregor'un vaat ettiği Poyais değil, ölüm tuzağıydı. Bu dolandırıcılık yüzünden birçok kişi hayatını ve tüm servetini kaybetti. Gregor McGregor de bunca suçu işlemesine rağmen hiçbir zaman ciddi bir ceza almadı. İngiltere ve Fransa'da yargılandı ama kendini savunmadaki ustalığı sayesinde büyük cezalardan sıyrıldı. İlerleyen yıllarda Venezuela'ya geri döndü ve bin sekiz yüz kırk beş yılında ölene kadar rahat bir yaşam sürdü.